Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız. Kendiyle insan yüzleşirse kendini okur. Kendinde olan olup biten şeyleri okur. Bununla bir taraftan bu fihristi değerlendirerek tekvinî emirleri hallaç etmeye yönelir. Bir diğer taraftan da Rabbi ile olan münasebetlerini ne ölçüde olduğunu değerlendirir. Daha sıkı durması gerekiyorsa daha sıkı durur. Düşe kalka yürüyorsa şayet koltuk değneği aramaya koşar, birilerine dayanır. Büyüklerin, selef-i sâlihînin yaptığı gibi içimde şu olumsuz duygular var, şu hisler var. Allah aşkına bana bir şeyler söyleyin de ben bunlardan sıyrılayım demeleri, istemeleri gibi. Kendini bir hasta gibi, hâzık hekim saydığı insanların kucağına atar. Ne olur derdime derman der, ne olur derdime derman der. Böyleleri Allah'ın izniyle patikalarda bile şaşırmadan asfaltta yürüyor gibi yürür giderler. Öbürleri şehrahta yürüyorum gibi yürürler ama fakat patikada olandan daha fazla tökezlerler, kapaklanırlar, düşe kalka yürürler ve hiç farkına varmadan bir yerde de takılır yollarda kalırlar. Ne acıdır Allah'a doğru giderken takılıp yolda kalmak. Onun için Cenab-ı Hak imanı nasip etmiş, lütfetmiş, elimizde değil. Öyle bir ortamda neşet ettiğimizden dolayı bazılarımız anne babanın bu mevzudaki bir yönüyle, belki sergiledikleri tavır ve davranışla taklidi bir şeye ulaşmışızdır. Bazıları bulmuştur sağlam bir insan, bir mürşit. Her mürşide el vermek yolunu sarpa uğratır, mürşidi kamil olanın gayet yolu asan imiş, der Niyazi Mısri. Allah bir mürşide yollarını uğratmıştır, o da ellerinden tutmuş, istifhamlarını gidermiş, tereddütlerini izale etmiş. Görmeleri gerekli olan şey hakkıyla görmeye onları hazırlamıştır Allah'ın izniyle. Biraz evvel bir arkadaşımızın dediği gibi, hani o şimdi bir metamorfoz mu yaşıyoruz? Yani dar bir alandaydık, tırtıl gibiydik.
Kayı boyunun Söğüt'te bir tırtıldan metamorfozla bir kelebeğe dönüşmesi gibi sonra bütün alemde, cihanın dört bir yanında pervaz edip döndüğü gibi acaba biz de ona doğru mu gidiyoruz? Bir metamorfoz mu yaşıyoruz? Bu taziklerle, bu reddedişlerle, bu bir türlü sindiremeyişlerle, kabul edemeyişlerle, taziklerle, taziplerle, tehcirlerle, tehditlerle, tenkillerle, hapse atmakla, işkence etmekle, acaba Cenab-ı Hak bir metamorfoz mu yaşatacak bize? Arkadaşın dediği doğru gibi galiba Allah Celle Celaluhu öyle bir metamorfoz yaşatıyor. Diyor ki dar bir Türkiye'de esasen anlatacağınız şeyleri siz ancak o darlıktaki bir ülkenin insanına anlatabilirdiniz. Oysa ki taahhüt ettiğiniz, üzerinize aldığınız mesaj evrensel bir mesaj. Dünyanın dört bir yanına duyurulması gerekli olan. Bunu da her nesil nereye kadar götürecekse oraya kadar götürmekle mükelleftir. Öyle bir mefkureye gönlünü kaptıran bir insan himmetini âli tutar, öyle büyük şeyler düşünür ki Allah'ın izniyle Cenab-ı Hak imkan ve fırsat verirse bana, ben o işte istihdam ederse şayet, bir helezon yapmaya muvaffak kılarsa, o helezonun bir ucunu da cennetin kapısına dayamaya muvaffak kılarsa, ben ona bile talibim demeli. Çok âli şeylere talip olmalı. Dun himmet olmamalı. Bayağı bir himmet olmamalı. Çok büyük şeyler istemeli Allah'tan. Ama bütün bunların yanında kendini alabildiğine küçük görmeli. Ey benim yüce Allah'ım, büyük yalnız sensin. Sen Allah'sın ki karınca gibi termitlere kocaman kubbeler yaptırtıyorsun. Ahseni takvime mazhar ettiğin insana dünya çapında bütün insanlığı istihab edebilecek, bir çatı olabilecek bir çatıyı inşa etmeye niye muvaffak kılmayacaksın ki? Ahseni takvime mazhar etmişsin. O ne karıncadır, ne termittir, ne örümcektir, ne de sinek. Senin لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim dediğin, tebcil ettiğin ve melaike-i kirama işte bu kıbleye doğru yönelin dediğin, Adem'e doğru onları yönlendirdiğin insanoğlu Onlara bu büyük işleri yaptırtması, Cenab-ı Hakk'ın kudreti bahiresinden, irade-i şamilesinden, meşiyeti sübhaniyesinden, ilmi muhitinden uzak değil ki olmasın. Evet, o her şeye kadirdir. Kün fekan tezgahından her şey bir ol deyivermekle oluverir Allah'ın izni inayetiyle. Ama siz o meseleyi nereye kadar götürürsünüz? Geçmiştekilere bakın yani. Raşid halifeler o kameri münir'in etrafında hale idiler. Işık halkaları halindeydiler. Bir yere kadar götürdüler. Bir yerde önleri kesildi oraya kadar. Arkadan gelenlere emanet ettiler. Onlar da emanete sahip çıktı, aldı bir yere kadar götürdüler. Birileri başka bir yere kadar götürdü, götürdü. Bidayette arz ettiğim gibi himmetlerini âli tuttular. Yolda uykuya dalmadılar. Yolda kendini uykuya salan alem gider de o kalır kaldığı yerde. Alem gider de o kalır kaldığı yerde.